Hı? Sabah olmuş. Arda hala uyuyor. Neyse sessiz olayım. Evet arkadaşlar, sabah da oldu. Hemen ben videoya geçmeden önce şöyle kanalımıza abone olanları göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi burada sadece kanala abone olanlar mevcut. Evet arkadaşlar, burada kanala abone oldu yazıyor. Ve ben de buraya koyuyorum arkadaşlar. Eğer ki siz de kanala abone olursanız buraya çıkma şansına sahip olabilirsiniz. Evet, herkesi göstereyim şöyle. Seni çok seviyorum. Sivas'a selam söyle demiş bir arkadaşımız. Ben de Sivas'a selamlar gönderiyorum buradan. Tüm Türkiye'ye selamlar gönderiyorum. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi zengin dün bir market açtı. İşte market orada. Şu anda kasiyerler markette çalışıyor. Acaba kimse gidip alışveriş yapmış mıdır? Neyse ben de zenginin evine gideyim de zengini uyandırayım. Arda! Arda oğlum ben gidiyorum. Tamam babacığım git. Ben biraz daha uyuyacağım. Tamam oğlum. İyi uykular sana. Ben de zenginin evine gideyim çabuk. Arabayla gideceğim. Evet. Arabam da çok şirin. Şuna baksanıza arkadaşlar. Ne kadar tatlı. Tamamdır. Şöyle ben zenginin evine doğru gideyim. Zengini uyandırdıktan sonra da onunla bir şey konuşacağım. Tamam, arabayı şöyle park edeyim. İşte bu kadar. Zengin abi! Zengin! Uyan hadi abi! Zengin abi uyansana!
Bu fakirin sesi. Fakir, çocuğu uyandıracaksın. Rüzgar hala uyuyor, tamam. Geldim fakir, geldim. Fakir sessiz ol kardeşim, Rüzgar uyuyor, uyandırma ona.
Tamam zengin. Zengin seninle bir şey konuşacağım.
Konuşalım kardeşim. Şöyle kapıyı kapatayım da Rüzgar uyanmasın. Söyle fakir, ne oldu?
Zengin bak, şuna baksana, markete ne giden var ne gelen var. Artık bu şehre yeni evler yaptıralım. İnsanlar bu şehre taşınsınlar. Çok kişi otursun. Sonra da tüm herkes bu marketten alışveriş yapar zaten.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Artık ev yaptırma zamanı geldi. Hatta ne evi, villalar yaptıracağım, apartmanlar yaptıracağım. Fakir, ben şimdi gizli depodaki elmaslara bakayım. Ne kadar elmasım kalmış ona göre birkaç tane şuraya apartman yaptırırız kardeşim.
Tamam zengin, ben burada bekliyorum, hızlı ol. Sonra işçilere haber veririz.
Tamam kardeşim. Hemen geliyorum. Evet. Şöyle gizli depodaki elmaslara bakayım. Eğer ki yetmezse giderim elmas fabrikasına, birazcık elmas kasarım. O elmaslar yeter bana. Bakalım ne kadar elmasımız var. Bayağı bir var. Diğer sandıklar zaten full dolu. Herhalde yeter ya. İşçilere de bu sefer 5'er bin tane elmas veririm. Aynen. Yarına kadar evleri bitirirler. Dur şöyle cebimden telefonu çıkartayım. İşte burada. Tamamdır.
Umarım açar telefonu.
Alo Zengin Bey, buyurun.
Alo işçi. Duyuyor musun beni?
Evet Zengin Bey, sesiniz net geliyor.
İşçi, tekrardan size ihtiyacım var. Bu arkadaşlarınla beraber gelsene. Market yaptırdığın 10 kişi vardı ya, onlarla beraber gelin. Bu sefer size daha güzel bir teklifim olacak.
Tamam Zengin Bey, hemen sizin yanınıza doğru geliyoruz, merak etmeyin. Bir saate oradayız.
Tamam, bekliyorum. Hızlı olun. Tamam kardeşim, işçiler geliyor. İşçiler gelsin de yarına kadar şuraya birkaç tane apartman yaptıralım. Aynen öyle. Böyle upuzun apartman yaptıracağım. Şu Eskişehir'de hırsızın yaptırdığı bina vardı ya, bir malikane. Ondan daha büyük olacak. Acaba şehrin ortasına mı yaptırsam? Ya da senin evinin yanına yaptırayım. Şu okulla senin evinin arasına yaptırayım, aynen. Tam şuraya bir tane yaptıracağım. Şu marketin yanına da bir tane yaptıracağım. Daha sonra da şuraya da yaptıracağım. Benim evin yanına. 3 tane apartman yaptıracağım kardeşim.
Tamam zengin. Çok güzel düşündün abi. Sonra o apartmanlarda toplamda her apartmanda 20 daire olsa toplamda 60 daire. Yani bu demek oluyor ki buraya 60 kişi taşınabilir. Bu sayede marketten durmadan alışveriş yaparlar. Evet kardeşim. Marketten durmadan alışveriş yapınca da bize para kazandırırlar ve daha çok zengin oluruz. Neyse kardeşim. Gel şimdi işçileri bekleyelim. Gel kardeşim, şurada bekleyelim. Rüzgar da uyuyor, uyandırmayalım. İşte orada. Canım oğlum benim. Arda nerede fakir? Arda da evde uyuyor zengin. Uyanmak istemedi.
Tamam tamam, uyusunlar. Bizim için daha rahat olur. En azından şımarıklık yapmazlar.
Aynen öyle zengin. Evet işçiler, bugün 20 kişiyiz. Bakın şimdi, Zengin Bey büyük ihtimal şuralarda bir yerlerde bizi bekliyor. Zengin Bey'in verdiği görevi çok hızlı bir şekilde yapacağız, tamam mı? Bakın Zengin Bey çok zengin bir insan. O kadar çok elması var ki tahmin bile edemezsiniz. Bugün bize çok fazla elmas verebilir. Tamam mı? O yüzden Zengin Bey'in dediklerini harfiyen yapacağız. Haydi gelin şimdi benimle. Çabuk takip edin beni. İşte Zengin Bey ve Fakir Bey burada. Zengin Bey, biz geldik. İşte daha önceki işçilerden birkaçı gelmedi. Ben de onların yerine farklı işçiler buldum. Durun arkadaşlar, sakin olun. Şunlara baksanıza Zengin Bey, nasıl da çalışmak istiyorlar. <laughs>
Merak etmeyin işçiler. Hepinizi işe alacağım. Bugün sizlerle yarına kadar 3 tane apartman yapacağız. Anladınız mı beni? Bakın, daha önceden bir günde bir market yaptık. Bu sefer daha kalabalık kişisiniz. 3 tane apartman yapacağız. Bir tane apartmanı şu marketin yanına, bir tanesini buraya, bir tanesini fakirin eviyle okulun arasındaki boşluğa, tam şuraya. Anladınız mı beni?
Tamam Zengin Bey, merak etmeyin. Bugün tam tamına 20 kişiyiz.
Geçen gün 10 kişiydik, bir marketi yaptık. Bugün 20 kişi 3 tane apartmanı çok rahat yaparız. Hiç merak etmeyin.
Tamamdır, anlaştık. Ve eğer ki yarına kadar bu 3 apartmanı bitirirseniz size toplamda kişi başı 5000 tane elmas vereceğim. Anladınız mı beni?
Zengin Bey, gerçekten mi?
Aynen öyle. 5000 tane elmas vereceğim. Gidersiniz kendinize çok güzel bir helikopter alırsınız. Araba alırsınız. Bir sürü belki bir ev alırsınız. 5000 elmasa her şey gelir. Yani sadece yarına kadar bu 3 apartmanı yetiştirmeniz gerekiyor. Anladınız mı beni?
Merak etmeyin Zengin Bey. Elimizden geleni yapacağız. Hiç merak etmeyin.
Aferin. Anladınız değil mi beni? Hey sen anladın değil mi?
Anladım Zengin Bey. Gözünüz arkada kalmasın. Biz uzun yıllardır bu işlerle uğraşıyoruz. Ben ve arkadaşlarım uzun yıllardır işçilik yapıyoruz. Ve yarına kadar tamamlayacağımıza inanıyorum.
Aferin aferin. Tamamdır. O zaman hemen iş başına haydi. Yarına kadar şu 3 apartmanı bitirin. Sonra ben de kişi başı 5000 tane elmas size vereyim. Haydi bakayım işçiler. Başlayın.
Haydi gelin işçiler, başlıyoruz. İlk önce şu okulla fakir beyin evi arasındaki apartmanı yapacağız. Daha sonra marketin yanına apartman yapacağız. Daha sonra zengin beyin evinin yanına apartmanı yapacağız. Evet, şuradaki apartmanı ilk önce başlayalım ve bitirelim. Şimdi apartmanı tam olarak nereye yapsak acaba? Okula da yakın olsun, fakir beyin evine de. Şuraya yapalım, aynen. Şöyle bir alana kazı yapacağız, temelleri atacağız ve apartmanı yapmaya başlayacağız. İşçiler hazır mısınız? Apartmanı yapmaya başlıyoruz. Hazırız.
Hazırız.
Haydi başlayalım. Tamamdır. Sen git ve malzemeleri getir. Hatta sen de yanında git. Çok malzeme gerekecek çünkü. Tamam, hemen getiriyoruz. Haydi hemen başlayalım. Haydi gidin getirin. Diğer kalan kişiler de şuraları kazacağız ve temel atacağız. Haydi başlayın kazmaya. Kürekle getirin. Malzeme getirmeye giden kişiler kürekle getirsin.
Evet fakir, işçiler başladı yapmaya. Bakalım yarına kadar 3 tane apartmanı bitirebilecekler mi göreceğiz.
Zengin bence bitirirler bunlar. Şuna baksana, 10 kişi bir marketi bitirdiyse 20 kişi de 3 apartmanı bitirirler. Hem marketi yapmak daha zordu ama apartman yapmak kolay.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Apartman yapmak daha kolay yani. Umarım dediğin gibi bitirirler. Yarın da burada 3 tane apartman olacak ve yeni insanlar taşınacak buraya. Daha sonra da o yeni insanlar durmadan marketten alışveriş yapacaklar. Belki de marketteki ürünler yetişmez ya. Yetmez bu insanlar. Daha fazla isterler, daha fazla satarız.
Evet zengin. Neyse zengin, gel biz de birazcık arabalarla gezinelim.
Tamam kardeşim. Hadi gel yarışalım istiyorsan.
Hayır zengin ya, benim araba çok yavaş.
İyi tamam, yavaşça gidelim o zaman. Gel kardeşim gel. İstersen atla yanıma.
Yok zengin, ben kendi arabamla geleceğim.
Tamam kardeşim, ben gidiyorum, arkamdan takip et.
Burada bekliyorum fakir.
Şu arabayı şuradan çıkartayım da. Çabuk çabuk. Geldim zengin, geldim. Neredesin? İşte burada bekliyor. Hadi zengin, bas gaza.
Tamam fakir, gidiyorum. Hadi gel takip et beni. Umarım işçiler şu evleri tamamlar da. Ben de rahat bir nefes alırım artık ya. Bir gün market yaptırıyorum, bir gün ev yaptırıyorum, apartman yaptırıyorum. Bu işler beni gerçekten çok yordu.